Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, her evde birisi şöyle elini taşın altına koyar. Gece gündüz demeden çalışır. Eğer o ben değilim diyorsanız muhtemelen ya kardeşinizdir ya abinizdir. Her evde bir kişi de bütün malı yer. Eğer gene ben değilim diyorsanız veya babam değil diyorsanız muhtemelen ya amcanızdır ya kardeşinizdir ya abinizdir. Bunu böyle bilesiniz. Brako, kendine iyi bak.